Herkese merhabalar, Ultimate Team'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Bu bölümde draft oynayacağız. Gördüğünüz gibi FP'lerimiz hala duruyor. Division Rivals ödüllerimiz de geldi. 1-2 tane paket olması lazım. Fazla oynayamadım çünkü. Onları açacağız. Mağazada da 2-3 tane paket var. Onları açıp draft'a geçelim. Hepinize iyi seyirler. Evet, Rivals ödüllerimizi alalım. Nadir altın gümüş oyuncu paketi. Satılamaz bu. Bu satılabilir. Bu peki ne? Nadir Elektrum oyuncu paketi. 14.000 jeton veriyor. Bunda 8.500 jeton veriyor ama paket satılabilir. Bu ne yapıyor? 1000 jet yok. Ben satılabilir alacağım. 80'de Champions eleme puanı alıyoruz. Bu arada offline bir 5-6 tane de Rivals maçı yaptım. Online'da daha hiç yenilmedik. Rivals'ta bir kere berabere kaldım. Bir de 4 maç draft oynamıştık işte. Onu da kazandık. Bakalım şu anda 8. klasmandayım. Bunları tamamlayınca FUT Champions playoff'ları açılacak aynen. Orada FUT Champions'a katılmaya çalışacağız. Onu da çözdüm bu arada. Hemen göstereyim. Nerede? Heh, mesela 9 maç kaldı diyor ya. 9 maçtan kaç puan almam gerekiyor? Evet, 32. Bakın Champions playoff'ları ön izlemesi. Buraya ulaşmamız gerekiyor galiba. Derece 2'nin ödülleri evet finallere katılım veriyor. Aynen 1 de veriyor. En kötü 2 olmamız lazım. 2 olmamız için de 24 puan yani 5 galibiyet 4 mağlubiyet en kötü. En kötü bunu yapmamız lazım. Bakalım yani zorlayabilir ama elimizden geleni yapacağız. Sonrası zaten FUT Champions finalleri. Burada normal ödüller var. Mega paketimiz var bir tane. Bu şeyden geldi. Karma liglerden geldi. Şu satılamayanları açalım. İki oyunculu paketle başlayalım. Belki bir şey gelir. Belli olmaz yani bu işler. Evet, hiçbir şey gelmedi. Bunlar hala var. Tamam. Küçük altın oyuncu paketlerini açalım. Bu canlıya gelen SBC'ydi. Şey gelmiyor. Brezilya, MO. Kim bu? Gerson. Fena oyuncu değil yalnız. Küçük altın oyuncu paketi yine. Şey gelmiyor. Stoper. Aa, Ake geldi. Güzel. Ake iyi bir stoper. Ne kadar acaba fiyatı? Bu kartların bu sene fiyatları düşük. Çünkü bildiğiniz gibi herkes Ultimate Edition aldı bu indirimden dolayı. Bu böyle olunca da bu tarz kartlar hep pazarda oluyor. O yüzden talep de fazla olmuyor. Zaten herkes de çıkarabiliyor. Yani mesela geçen sene şey açalım. 82 artı rating. Geçen sene Gabriel Jesus oyun başlarında 50-60K'ydı. Şimdi 10K falan. Bunlar işte hep bu PP'lerin verilmesinden dolayı. 82 artıdan 82 aldık. Güzel. Şimdi nadir altın gümüş oyuncu. İlk önce Rivals ödülümüzü açalım. Hadi bir walkout be. Ford geldi.
Santrafor Kramaric. Rodrigo geldi. Bir tane bir Vinicius falan çıkarsak iyidir ya. Rodrigo ne kadar? Yok. Mega paketi de açalım. Sonra draft'a geçelim. Hadi bir walkout lütfen ya. Bir tane walkout gördük beyler. Yapmayın. Draft'ı kazandık, yine walkout alamadık. Bu şansı kırmamız lazım. Ikone. Başka işe yarar bir şey yok. 300 FIFA points'i verdik ve girdik. Paket de açalım mı aslında? Aa, ne oldu? İnşallah FP'mi yemedin. Heh, tamam. Paket de açabiliriz aslında ya. Bilemedim. Abi ben direkt 4-1-2-1-2 genişi alayım. Diğerleri çünkü bize göre değil. Bizi parçalarlar. 4-1-2-1-2 geniş iyidir. Kimle başlıyoruz? Lukaku'yu alalım ya. Lukaku Depay da aslında fena değil ama ben bir Lukaku denemek istiyorum. Ya da Depay mı alsak? Depay'ı buraya veriyor. Oo tamam, ben bunu alayım. Haydi. Bir ikon alalım mı? Martial gibi. Aynen Martial. Geçen draftta bizi kurtarmıştı. Malen ısrarla geliyor, beni al diyor. Alalım. Sağ kanat Sar geldi. Çok iyi. Sar'ın gelmesi bayağı iyi oldu. Sol kanat Hollandalı kim var? Almanya'dan Hazard yapılabilir. Onun dışında Barnes fena durmuyor. Diaz. Hazard'ı alalım ya. Hazard. En azından kimya biraz arttırmamız gerekiyor. Onu hallederiz. Buraya ikon vermiyor herhalde değil mi ya? Ben hiç görmedim. Arka tarafı İtalya yapabilir miyiz? Bakayoko. Neyse alalım. Bakayoko'yu alalım. Buradan bir De Vrij falan bir şey. Tapsoba geldi. Akanji geldi. Akanji gayet iyi bu arada. Akanji'yi alacağız. Alalım. Aslında Fofana'yı da alabilirdik. Bilmiyorum, bir Almanya'ya gidesim geldi ama. Oo, Upamecano harikasın. Harikasın. Gomez de gelmişti ama bilmiyorum. Arkayı Almanya'dan yapacağım ya. Karar verdim. Mukiele de geldi. Güzel. Kesici de var. Tamam, oradan bir kimya yakaladık. Buradan kim geliyor? Nuno Mendes olmaz. Zinchenko olmaz. Almanya'dan Bensebaini var. Tamam, bunu alacağız. Biraz kimyaya gitmek istedim. Bowman. Horn var. Tamam. Horn iyidir. Ya da Bowman, hiçbir türlü Akanji'yi full oynatamıyoruz anladığım kadarıyla. O yüzden Horn'u alalım. Devam. Alex Telles aslında iyi bir kart. Alex Telles'i alalım. Biraz daha iyi oyuncuların gelmesi gerekiyor. Windal'ı alalım.
Matuidi. Emrecan. Emrecan çok iyi oldu. Emrecan inanılmaz oldu abi. Çok da denemek istediğim bir karttı. Of, 11 kimya tertemiz. Tertemiz. Son geldi. Sonu alacağız tabii ki. Değil mi? Aynen. Sonu alacağız. Buraya koyduğumuz zaman inanılmaz bir kimya <laughs> düşüşü oluyor ama devam. Sonra yedekten atarız ileri ya. Ay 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 ay. Yani daha burada böyle oluyorum. Bir de bunun paketten çıktığını düşünsenize ya. Delirirsin ya. Al abi al. Şimdi bak geçenki kadro çok kötüydü. Bu kadroda Mbappe falan var. Kesin ilk maçtan gideriz biz. Öyle oluyor genelde. İyi oyuncular geldi mi ben deneyemiyorum. Walker da geldi. Ama ne yapacağız abi orayı yani? Orası biraz karıştı ya. Arka tarafı Almanya yapınca işler biraz değişti ama bence Walker'dır. Şöyle şunu şöyle yapsak düşüyor. Onu ayarlayamıyoruz herhalde. Bir bakacağım. En son bakacağım ona. Hapsı alalım. Kimya için birilerine bakıyorum da yok. Lozano iyidir. İyi, yedeklerimiz iyi ama. Tamam alalım. Son oyuncumuz. Bir de kalecimiz var. Evet. Zaten vereceğini verdi. O yüzden çok da şey yapmayalım. Kaleciyi de alalım. Akanji'ye Sommer miydi? Kimdi? Baya kötü verdi ya. Sonlara doğru baya kötü verdi. Armani'yi alalım. 93, 93, 92, 92, 93. Evet yani takıma pek bir şey yapamadık. Yani yapacağım dedim ama yapamadım. Olmuyor çünkü. Yani sağ bek sol bek aslında iyi ama defansımız Almanya'dan olduğu için başka defans da gelmediği için mecburen orayı öyle bırakıyoruz. Emrecan zaten iyi. Şimdi nasıl değişiklikler yapacağız? Mbappe girecek Male'nin yerine ve Son'u Hazard'ın yerine almayı düşünüyorum. Sol bekimiz biraz kötü. Orayı ne yapacağız bilmiyorum. Belki Hazard'ı sol beke çekerim diyeceğim ama yüksek yüksek aslında bak oynar ya. Oynamaz mı? Öyle yapabiliriz bakın. Hazard'ı sol beke çekip buraya Son, buraya da Mbappe düşünüyorum. Bakalım. Şimdi bir maça geçelim. Orada karar veririm zaten. Evet, ilk rakibimiz fena değil. Messi var, Mane var, Martial var. Hemen değişikliklerimizi yapalım. Çok ağır. Yani geçen seferki oyunla alakası yok abi bunun. İyi kurtardı bu arada. Çok ağır şu anda. Arkadaşlar bir de ben bu kolun titreşimlerini ayarlardan kapatmıştım, oyun ayarlarından bu en alttaki ayarı işte kapalı yaptım ama hala kol titriyor. Bunu başka bir yerden daha mı kapatmamız gerekiyor acaba?
Şimdi Mbappe. Hadi be. Güzel yer tuttuk. Yürü Sar. Ay güzel, iyi deneme, iyi deneme. Hadi atalım bir tane hadi ya. Güzel de duruyoruz da tekrar adama gidiyor top ya. Bu maç nasıl öne geçemedik ben hala anlayamıyorum. Açtı açtı açtı, yürü yürü yürü, açtı. Aa. Abi şans, bizde şans yok ki ya. Bizde vallahi şans yok ya. Şimdi buradan yeriz bir tane de kendimize geliriz. Arkadaş bir tanesi bende kalmaz mı şu topların ya? Yalnız bu oyuna harbi bir şey olmuş. Bu benim dünkü oynadığım oyun değil yani. Oho. Tam gol zamanı hadi. Yürü. Ay tamam tamam, güzel güzel güzel. Ya şu maçtan ne olduğunu ben anlamadım ya. O kadar kötü bir bağlantı ki. Son. At bunu. Abi ama hangisini atacağız? Gözünüzü seveyim ya. Ama bu gol abi ya. Kaleciyi açtı. Lan oğlum. Lan oha, onu nasıl tuttun? Lan ben görmedim vurduğumu. Vallahi ben görmedim ya. Abi oynadığımız adama bak ya.
Ya bu belliydi değil mi ya? Oh. Bu belliydi çünkü ya. Hayır abi aşağı oy. Ne oluyor? Ne oluyor? Ya basın beyler, duymayın ya. Ne? Allah aşkına Allah'ını seven defansa gelsin ya. Çıkamıyorum. Yürü. Kayma. Abi. Ben ultra atak yapacağım ya. Allah ne oluyorsa olsun. Bu ne oğlum? Bu kaleciler ne ya? Maça bak ya. Bir dakikada 5 tane gol yiyecektik az kalsın. Ya Lozano gitsene. Salak salak bekliyorsun son ya. At. Kaleci. Gol. Gol gol. Sonunda ya. Abi bu nasıl maç? Gözünü seveyim ya. Ya yemin ederim Fener Şampiyonlar Ligi'ne gitmiş kadar sevindim şu anda. Bu ne ya? Adam ya karşımızdaki bak. O yani iyi oyuncu değil. İyi kapatıyordu eyvallah ama psikopat kaleci maleci inanılmaz kullanıyordu ya. Abi bir de biliyorlar artık yakın köşeye vurulması şey. Yani gol olmuyor. Adamlar kaleciyi bir çekti mi belli zaten terse vuracağımız. Kaleciyi oynattı mı gol de yemiyoruz. Atamıyoruz da. Allah'ım bu nasıl maç ya. <laughs> Yemin ediyorum çok iyi oldu ya. Şu maçı oynamam çok iyi oldu. Evet, ikinci maça geçiyoruz. Rakibimizi bulduk ve Aubameyang, Jesus, 90 kimya. Anca bu kadar görebildim. Evet, az önceki maça göre daha iyi bir bağlantı var şu anda. Net bir şekilde. Şey yaptım acaba kolun kablosunu taktım. Onunla alakalı olabilir mi diye düşünüyorum ama sanmıyorum. Çok gereksizdi. Sonuncusu çok gereksizdi biliyorum. Hemen telafi edeceğim. Merak etmeyin. Aa, olmadı. Tamam, devam.
Ben de. Çok gereksiz. İnanılmaz gereksiz bir gol. Yani orada o pası oraya atmak falan harbi çok saçmaydı. Oraya atmadım aslında da. Yenmemiz lazım. Rakip iyi değil. Sar gitti. Sar gidecek. Oha ama ya. O kadar kötü vuramazsın ki. Ah, atardım be Depay. Abi bu kadar şans olmasa keşke. Vallahi bu kadar şans olmasa ya. Kendimiz verdik ama maçı ya. Adam hiçbir şey yapmadı. Adam hiçbir şey yapmadı. Kendimiz maçı verdik. Çok harcadık. Harcarsan yenilirsin. Baksana top bende kalmıyor. Orada baskı yapıyorum, bende kalmıyor. Kötü şut. Kötü şut. Kaleci de geldi. At bunu. Ulan yuh be. Neyse, sağlık olsun. Bu maç gitti. GG. Kaçırdık ya. Bayağı kaçırdık. Harcadık. İlk mağlubiyetimizi aldık online'daki. Ama kötü oldu ya. Bu maçta olması gerçekten kötü oldu. Bakalım belki ödüllerden bir şey çıkar. Geçen sene de yapıyordum <laughs> gerçi ben bunları. Özellikle FUT Champions'ta yapıyordum bir de. Hadi burada neyse. Ver buradan güzel bir draft. Bakalım. Açalım hemen paketlerimizi. Gümüş oyuncu paketi. Bu gümüşler bazen çok absürt paralar edebiliyor. Hemen bakacağım. Mesela İngiliz MO. Şu sol kanat Portekizli yok. Manchester United'dan bir oyuncu geldi. Gördüğünüz gibi yine 800 falan ediyor. Tamam, bunların hepsini gönderelim kulübe. Gerektiğinde satarız. Altın paketi. Bir şey gelmedi buradan. Şimdi bu Lemina mı? Yok. Lerma'ydı aynen. Jefferson Lerma. Bunları da gönderelim. Son paketimiz Premium altın oyuncu paketi. Yok, Premium altın paketi pardon. Bir walkout versene ya. Yok. Nadir bile gelmedi. Çok güzel. Çok güzel. Ortiz.
Gölge verdi bir tane. Tamam, güzel. Bunu da açmıştık zaten, bir şey çıkmamıştı. Artık bir dahaki bölümde ne yaparız? Rivals falan oynarız herhalde. Onun dışında biraz Rivals oynamak istiyorum aslında. Bu FP'leri paket mi açalım, ne yapalım, draft mı devam edelim? Yani draft devam etmek daha mantıklı çünkü draftta gördüğünüz gibi bir maç kazansanız bile 3 tane oyuncu paketi, yani 3 tane paket alıyorsunuz. Biri gümüş oyuncuydu, diğeri altın paketiyle premium altın paketi. Yani oradan daha çok oyuncu geliyor. Her türlü draft daha karlı. Bir de içinden bir şey çıkma <laughs> ihtimali de var. Onu da göz önünde bulundurursak. Bence draft daha mantıklı ama diyorsanız ki şu anda 4050 FP var. Biz kaç tane daha draft oynayabiliyoruz? 10 tane daha oynasak 3K yapar zaten. Mesela bir 5-6 tane daha draft yapıp gerisini buna da yatırabiliriz isterseniz. Öyle bir şey de olabilir. Şu anda bu kaç? 20, 25-26 paket falan açabiliyoruz şu anda. Öyle de yapabiliriz. Ama ben dediğim gibi bir kısmını drafta, bir kısmını pakete ayırma taraftarıyım. Siz nasıl isterseniz onu yapacağım. Yani derseniz ki işte bunun ne kadarıyla mesela 2050'siyle FP aç ya da 10 tane paket açsak zaten 1500 FP gidiyor. Yani olabilir aslında ya, deneyebiliriz. Bekliyorum, yorumlara yazarsınız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala yeniyseniz abone olmayı, videolar hoşunuza gidiyorsa da lütfen beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.